Yeni Yüzüm Ahmet Karacan Anlatacak bir şey yok adlı öykü kitabından Adım Galip Galip yazar 37 yaşındayım. Kendime yeni bir yüz almaya, pardon, yaptırmaya karar vermemin üzerinden uzun bir zaman geçmedi. Yüzümün eskimiş, pörsümüş, kırılmış olabileceğini düşündüm. Bu yüz değişikliği isteğinin kendimden mi yoksa içinde yaşadığım toplumdan mı kaynaklandığına şu ana kadar karar vermiş değilim. Belki de yıllar yılı yüzümde kendisini taşıtan ifade böyle istiyordur. Belki de yüzümün etrafa yaydığı bu sitemli ifade değişim isteğinin bir sonucudur. Yüzüm üzerindeki paletli bir dozerin geçişi gibi 37 yılın ağır yükü altında ezildi, büzüldü, sarktı, kırıştı da ben bu değişime bir açıklama getirme çabasıyla kabahati yaşımda değil kendimde buluyorumdur. Ama şurasını iyi biliyorum, çocukluğumdaki aynalarda ya da öğrencilik yılları fotoğraflarımdaki yüzüm artık yok. Giderek daha yılgın, daha dingin ve daha hassas bir yüzüm oldu sık sık ifade değiştirmemin, iyi görünme isteğimin, insanlara hayır diyemememin, hatta bazen gerçekleri saklamaya kadar giden tutumumun bunda etkili olduğunu sanıyorum. Yeni yüzümün tebessüm süresi ciddilikten daha kısa, jest ve mimiklerim açısından ifadesiz. Bu asıklık, handelerimde sarkıklığın, alnımda çizgilerin, şakaklarımda çöküntülerin üzerine bir gece gibi örterken, göz kapaklarımı daha ağır, göz çukurlarımı daha derin bir hale getirdi diyebilirim. Yeni yüzüme gülmeler olması, alay edilmesi endişesini de taşımıyor değilim. Fakat ikinci yüzümle görününce ilginç tecrübeler yaşayabilirim. İlk yüzümü taşırken ki acemilikleri, hamlıkları, saflıkları aşabilirim. İsteyen istediğine gülsün der geçebilirim. Yeni yüzüm, yaşım ve konumumla orantılı olmalı diye düşünmeden edemiyorum. Birilerinin galip yazar kaygısızın biri ateş yansa umurunda olmaz. Sorumluluk nedir bilmez 37 yaşına geldi hala delikanlı gibi demesi ihtimali beni endişelendiriyor memlekette olgunlaşmanın, yaşlanmanın, düşkünlüğün bile bir bedeli varken dinç kalmak karşılıksız olabilir mi diye sormadan edemiyorum. Toplum da bir süre sonra saçlarınızın ağarmasını, simanızın yerleşmesini, yüzünüzün yenilenmesini isterken size katlanamaz hale geldiğini, ne işe yaradığınızı sizden çok olduğunu düşünüyor.'' bu kadar elzem bir ihtiyacın karşılanması için memleketteki ustaların sayısında sürekli artış olduğu sır değil. Yüzcü deniliyor bu esnaf grubuna. Kaybolan, tükenen, biten onlarca meslek varken yeni ortaya çıkan bu uğraşılar insana umut da aşılamıyor değil. Yüz değişimini kim bulduysa hayırla yad edilsin, ecdat kalksın da baksın diyesi geliyor insanın. Ama ben kararlıyım en pahalısından olsun, orijinaliyle ayırt edilemesin diyeceğim yüzcüme. Böyle değişiklikler her zaman yapılmaz. Keresteden kısma, malzemeden çalma, hayatta paranın satın alamayacağı şeylerin peşinde olmak var ya, buna yeni bir yüz yaptırmak da dahil. 2. Bilgisayarcılığın, iletişimciliğin, internet bankacılığının, çağrı merkezciliğinin, sosyal medyacılığın, sanal alemciliğin, güzellik ve estetik salonculuğunun yanında yüzcülük de doğdu ve hızla gelişen, büyüyen bir hizmet sektörü haline geldi. Geçen gün bir grup esnaf oturmuş sohbet ederlerken istemeden de olsa kulak misafiri oldum. Memlekette cep telefonu işi yapanların sayısı berber esnafını geçmiş olmasına rağmen yüzcülerin sayısı her iki meslek dalında da öndeymiş. Hem de iyi görünen yüzler yapıyorlarmış. İlk zamanlar el emeği göz nuruyla yapılıyor olmasına rağmen şimdilerde bilgisayar programları kullanıyorlarmış. Orijinali gibi oluyormuş. Müşteri bilgisayardan beğendiği yüzü seçiyor, daha sonra kalıp olarak kullanılmak için yüzün çıktısı alınıyormuş. Hmm, başka seçenekler de sunuluyormuş müşteriye. Burun dikleştirme, dudak şişirme, kulak büyütme, saç ektirme gibi estetik unsurlar yani. Teknoloji ürünü olanlar nimet değil de nedir bu zamanda? Yüzcülerin en büyük handikapı aynı anda birden çok yüz yapabiliyor olmaları gibime geliyor. Bir insanın iki yüzü aynı anda taşıyıp taşıyamayacağını düşünmeden… Çift çekirdekli işlemcileri çift numara taşıyabilen akıllı telefonları kullanan, çifte vatandaşlığı bulunan, çift üniversite okuyan, çift pasaport taşıyan, bazen de çift telli oynayan o kadar insan varken çift yüzü birlikte kullanıma sunmanın lafı mı olur deseler hiç şaşırmayacağım. Asıl yaralayıcı ve kanatıcı olanın yüzsüz kalmak olduğuna inanıyorum. Bir yüzü olmalı diyorum insanın, bir yüz taşımalı iyi ya da kötü eski veya yeni güzel ya da çirkin yeni bir yüzün eskisiyle arasında mesafe koymuş olması bakımından yeni duygu ve düşünceleri açık hale geldiği kimsenin bir başkasına yüzü ya da gözü için değer vermediği kendi yüzüyle barışık olmayanın hiç kimsenin yüzüne katlanamayacağının da bir gerçek olduğunu bilerek 3 Öte yandan yeni yüzümün daha merhametli bir dünyaya arz endam etmesini de istiyorum. Kargaşanın, zulmün, felaket ve kıyımların, kıtlığın, göçlerin olmadığı bir dünyaya. İnsan vahşetinin eski yüzlerle beraber tarihin derinliklerine gömülmesini, yeni yüzüme günün parlak ve besleyici ışığının yansımasını, aydınlık görünmesini, hatalarımla yüzleşmesini, insanda dağılan mutluluktan payına düşeni almasını istiyorum. Yeni yüzüm dirensin, dayansın, dönmesin, ilk tokatta kaçmasın, ele vermesin, ispiyon etmesin, satmasın, atmasın istiyorum. Çok şey mi istiyorum? Ellerimi, sözlerimi, duruşumu sunacağım insanlar beni yeni yüzümle tanısın, hayret etsinler, utansınlar, imrensinler bana. Onlar da yeni yüz yaptırmak istesinler. Neye mal olursa olsun yeter ki yeni bir yüzümüz olsun desinler, sorsunlar. Neden ve nasıl karar verdin galip? Nerede yaptırdın galip? Memnun musun galip? Tavsiye eder misin galip? İnsanın yeni bir yüze sahip olması nasıl bir duygu galip? Gibisinden sorularla adeta bunu alsınlar. Tıpkı benim yüzüm gibi yaptırmak, bana benzemek, benim gibi olmak, hatta biraz daha cesaret bularak aynı senin yüzünden olsun galip desinler. Kimse eski yüzüyle çıkamayacak hale gelsin sokağa. 4. Her şeyi yüzüme vurmayın diyorum artık. Taze bir yüz bu. Biraz eskisin, yerine tam bir alışsın. Bir işin de üstesinden gelemedi denmesin. Yüzüne gözüne bulaştırdı. Yüzünden düşen bin parça. Aynalarla sorunun mu var falan diye. Önemli olanın kimin hangi yüzde dolaştığı merakından çok eski yüzümle yenisi arasındaki doğru orantı olduğuna inanıyorum. Değiştirdim bir defa ya da değişti. Sürekli yüz değiştirebilecek kadar parası olanlar, buna ihtiyaç duyanlar, gizlenenler, kanun kaçakları, iki, üç, dört istedikleri kadar yaptırabilirler. Bu onların sorunu. Soyadım yazar olsa da eski yüzümün resimlerini hala saklarım. Benim atma huyum yoktur. Anıların, geçmiş zamanların, eski bayramların, karne günlerinin, top oynadığım, kavga ettiğim, küfürleştiğim arkadaşların, kendimle ilgili her şeyi saklarım, müsvette kağıtlarımı bile. Çünkü onlara karalama saydım, temize çekecek bir öyküm olmazdı diye düşünürüm. Yeni yüzümün eskisine göre daha asabi olduğu kesin bana mesafeli olduğu da, anlaşılan onunla anlaşmazlıklarımız da olacak. Eski telaşlarım yüzüme kolay yansırdı, sırıtırdı, asılı kalırdı bazen. Artık acelem yok. Her şeyin olacağına vardığı bir hayatı yeniden kavruyorum. Biliyorum ki belki de yüzüm eskimedi. Siz olgunlaştı da diyebilirsiniz. Pişti, yandı da. Deşifre oldu ya da tecrübe kazandı, tanındı, açığa çıktı, yenilendi.'' yeni yüzün pişmanlığın, nedametin, af dilemenin, helalleşmenin, barışmanın, aramanın, kapıyı tekrar çalmanın, eşiğe yeniden yüz sürmenin, yine de bir konuşmanın, yardımcı olmanın, acımanın, sarmanın, toplamanın temsilcisi olsun. Yeni yüzümle her an beraber olsak da eski yüzümü özlemiyor değilim. Arada bir görsem hasretim diner diye düşünüyorum ama yüzcüm bunun mümkün olmadığını söylüyor.'' Çünkü eski yüzleri geri dönüşüme gönderiyorlarmış. Dedim ya, bir ihtiyaçtan mı yoksa tavsiyeden mi kaynaklandığına hala karar verebilmiş değilim. Sakın sormaya kalkmayın, galip kim bu yüzcüler diye. Ben benimkini tanıyabilirim ancak, sizin yüzcülerinizi bilemem. 5. O sabah kendimde fark ettiğim bu değişiklikleri içime sindirmiş olarak sokağa çıktım. Aynı esnaf grubunun önünden ikinci defa geçip gittim. Arkamdan söylenenler hala kulaklarımda. Galip iki satır yazı yazınca yürüyüşü değişti.